Eğer bir Slav kızıyla ilişki kurmak istiyorsanız asla böyle bir hata yapmayın. Ben Türkiye'de beş yıldır yaşıyorum ve bugün bir şey öğrendim ve siz bunu öğrenmelisiniz. Bugün Sevgililer Günü ve ben bir restorana geldim. Restoranda her masada iki gül olduğunu görünce çok şaşırdım. Tabii ki Türkler için burada garip bir şey yok. Ama benim için masada iki gül görmek çok garip geldi. Slav kültüründe öyle bir gelenek var ki iki, dört, altı çiçek veya herhangi bir çift sayıda çiçek ölü insanlara verilir. Yani mezarlığa iki çiçek getirilir. Canlı bir insana iki ya da dört çiçek vermek ona ölüm dilemek anlamına gelir. O yüzden Slav kızlarına asla çift sayıda çiçek hediye vermeyin. Çünkü bu bizim kültürümüzde uygun görülmez. Bu kız için ciddi bir rahatsızlık yaratabilir ve ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilir. Herkese ilişkilerinde başarılar dilerim.